Tüketici güne zam haberiyle uyandı. Hem de fiyatında düşüş beklenen akaryakıtta. Kurşunsuz benzinin litresi bugünden geçerli olmak üzere iki üç kuruş zamlandı. Yeni zamla birlikte bir litre doksan beş oktan benzinin fiyatı bölgesine göre üç virgül doksan yedi liraya, doksan yedi oktan benzinin fiyatı dört virgül bir liraya çıktı. Fiyatlar bölgesel olarak farklılık gösterirken zamma gerekçe olarak ham petrol ve döviz kurlarındaki artış gösterildi. Öte yandan son günlerde artan akaryakıt fiyatları tasarrufun önemini daha da artırdı. Araç sahipleri depoyu ucuza doldurmanın hesabını yaparken benzinli yerine dizel yakıtlı araçlara ilgi artıyor. Son beş yıl içinde benzinin litre fiyatı yüzde kırk sekiz arttı. Aynı dönemde motorine de yüzde altmış zam gelmesine rağmen bu akaryakıt türü hala benzine göre fiyat avantajını koruyor.